Değerli dostlar, Ramazan önemli. Bereket, rahmet, mağfiret olarak nitelenir. Bereket sözcüğünü ele alın, altını doldurun. Siz esnafsınız, iyi bilirsiniz. Bereket. Rahmet gene önemli bir kavram. Mağfiret o da daha önemli bir kavram. Bu üç kavramın ele alıp altını içini doldurduğunuz zaman muazzam bir değerler manzumesi ortaya çıkıyor. İşte Ramazan'da biz bunları anımsıyoruz, daha çok anımsıyoruz. Biz millet olarak, Türk milleti olarak gerçekten yardımlaşma ve dayanışmaya çok önem veririz. Bizim toplumsal yapımızın en önemli dinamiği, yapıştırıcısı yardımlaşma ve dayanışma özelliğimizdir. Bunu fert olarak yaparız. Sivil toplum kuruluşları olarak yaparız. Ha, yeri geldiği zaman ülkeyi yönetme yetkisini tevdi ettiklerinizde o ölçekte yaparlar. Bu konular hep bizim gündemimizde oldu. Emaneti bize verdiğiniz günden bu yana özellikle toplumun orta direği olarak dediğimiz kesim, ki esnafı öyle nitelendiriyoruz, esnaf ve sanatkarımızı. Bunun ötesinde yoksul kesimler hep bizim gündemimizde oldu. Yani hükümetin gündeminde oldu. Cumhuriyet hükümeti hep gündeminde oldu. Bu insanla alakalı bir şey. Yani siz insana nasıl bakıyorsunuz, ona ne tür bir fonksiyon yüklüyorsunuz, bu bakış, bu duruş onunla bağlantılı. Ve biz gerçekten yönetim anlayışımızın merkezine insanı yerleştiren bir anlayışa sahibiz. Hiç katıksız söylüyorum. Yani sizin tarzınızda konuşuyorum. Zaten sizinle sinerji edinişimizin sebebi de birbirimizi iyi anlayışımızdan kaynaklanıyor. Kokumuz birbiriyle örtüşüyor, yabancı olmuyor. Aynı toprağın insanlarıyız. Dolayısıyla bütün faaliyetlerimizi insanın huzuru, esenliği, güvenliğini esas alarak icra ediyoruz. Kanun yaparken öyle yapıyoruz. Bu kanun ne yapacak? Kime yarayacak? Hangi sorunu çözecek? Yönetmelik çıkartırken ona bakıyoruz. İnsanımızı ne ölçüde rahatlatacak? Onun bulunduğu pozisyonunu ne kadar güçlendirecek? Tüccarsa, sanayici ise Bu dünyada kesin rekabet içerisinde onu ne kadar daha güçlü hale getireceğiz? Çünkü sonuçta devlet kamu hizmetlerini müteşebbislerin çalışmaları sonucu elde ettikleri, kar olarak defterlerine yazdıkları kısımdan belli oranlarda aldığı vergilerle gerçekleştiriyor. Bu bir hesap kitabı işi. Böyle yürüyor. Ama bir taraftan da elbette ki özellikle orta direk dediğimiz esnaf ve sanatkarımızı ona ayrı bir önem veriyoruz. Onun pozisyonunu da güçlendirmek için emaneti aldığımız günden bu yana çok dikkatli bir biçimde ama elbette ki popülizme kaçmadan, yapamayacağımız hiçbir şeyi söylemeden ama söylediklerimizi de mutlaka yapma kararlılığı içerisinde biz mümkün ölçüde imkanlarımızı, size ait imkanları bir projeye bağlamak suretiyle sizin sıkıntılarınızı azaltmaya çalışıyoruz. Hepsini çözdük mü? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir iddiada değiliz. İşte kıyaslama yapınca göreceksiniz. 2002 yılında esnaf ve sanatkarımıza kullandırılan kredi miktarı belli, faiz oranları belli, rakamlara girmeyeceğim. Bugün kullandığınız miktar belli. Ve inşallah sene sonunda bakın kullandığınız kredilerin yarı faizini bütçe kaynaklarıyla sübvanse ediyoruz, karşılıyoruz yani. Ve 282 milyon TL bu amaçla bütçeye ödenek konmuştu. 2012 yılı mali bütçesine. Baktı ki kredi talep etme ihtiyacı fazla, 110 milyon daha ilave edildi. Dolayısıyla 392 milyona çıkarttı. Halk Bankası'nda kullanacağı kredi miktarı demin de başkanın burada ifade ettiği gibi 8 milyar TL'ye yaklaşacak. Bu tabi bir yılda olan değil. Halen kullanmakta olduğu çünkü bunlar 2 yılda bir tasfiye ediliyor. Bu rakama erişecek. Değerli dostlar, <clears throat> bunun ötesinde yine bu sene yaptığımız bir takım düzenlemelerle unutulmaya yüz tutmuş bazı sanatkarlarımızın ihya edebilmek için onlarla ilgili vergi iyileştirme düzenlemeleri gerçekleştirdik. El sanatları giderek yok oluyor, kayboluyor. Oysa bunlar önemli zenginliklerimiz. Bunları yaşatmamız gerekir. Yine öte taraftan şoför esnafımızla alakalı çok önemli sorunlardan bir tanesi korsan taksicilik.
Bu sanırım her tarafta var ama büyük kentlerde çok fazla. Onunla ilgili hemen Haziran ayında çıkarttığımız kanunda, trafik kanununda bir düzenleme yaptık. Bu şekilde araç kullanan, hatta bu tür araçlara binen müşterilere bile ceza yaptırımı öngördük. Bunları belki birçoğunuz bilmiyorsunuz. Yani korsan bir taksiye binen bir vatandaşa bile ceza yaptırımı öngördük. Taksi araç sahibine verilen cezanın üçte biri kadar. Dolayısıyla bu alanlarda da hep birlikte inşallah çalışmamızı sürdüreceğiz. Faaliyeti itibariyle, iş hacmi itibariyle esnaf ve sanatkar olarak nitelenen şirketler o kapsam dışında olacak. Bunu da bu vesileyle ifade edeyim. Önemli konulardan bir tanesi, yok bitireceğim, saatte bakma, vakit çünkü belli, uzatmayacağım. Borçlar Kanunu'nun 584. maddesi. Eşin yazılı izni kefalette. Yani birisine kefil olmuşsanız, bir borca kefaletiniz söz konusu olacaksa eşiniz izin verecek. Herhalde hiç burada hanım yok, çok az var yani bir tane görüyorum. Efendim? Bakın bu düzenleme şundan gelmiş. Biliyorsunuz geçmişte Türkiye'de gerçekten banka ilişkileri dolayısıyla veya borçlanma işlemleri dolayısıyla aileler çok önemli sorunlar yaşıyor. Bey işletmesini kurmuş, borçlanıyor ya da bir arkadaşına kefil oluyor ya da şirket kurmuş, şirkete kredi alıyor ama bankacılar sağlamcı. Bizim genel müdürümüz de burada, Bankalar Birliği Başkanı da burada Hüseyin Bey, sağlamcı. Onunla yetinmiyor, bir de şahsi kefalet alıyor. Diyor ki gel sen şahsi kefil olsun. Atıyor hemen imzayı, kargacık, kurgucuk <laughs> şeyin altında, taahhütnamenin altında. Şirket zora giriyor. Takip başlıyor, icrai takip başlıyor. Banka takibe geçiyor. Banka nereye gider? Şirketin gidip de orada masasıyla şeyiyle uğraşmaz. Kefil kim kim? Nesi var? Arsası var. Nesi var? Evi var. Zorlamak için de evde menkul eşyalar önce hacizden başlar. Gelir televizyonunu alır, buzdolabını alır, işte halını alır falan. O zaman evin hanımı eşinin kefalet dolayısıyla borçlandığının farkına varıyor. Panikliyor ev hanımı. Ne oluyor, ne gidiyor? Ve aile düzeninin bozulmasına yol açan olaylar yaşanıyor.
Dolayısıyla gelinen bu çağda madem ki aile birlik demek, sevinci de, tasayı da, kaygıyı da hep birlikte paylaşma müessesesi demek, o halde eşin haberi olsun diye böyle bir düzenleme getirmiş. Ben açtım, gerekçesine baktım. Gerekçede bunları yazmıyor. Ben toplumsal realiteyi böyle okuyorum. Böyle çıkmış. Ama her ne olursa olsun bu düzenlemede de aşırıya kaçıldığı kanısındayım. Yani burada biraz aşırıya kaçılmış. Biraz da bankalar bunu çok katı uyguluyor. Hatta bak, Bankalar Birliği Başkanımız burada. Geçmiş borçlardan dolayı bile eşi çağırtıp kefalet alıyorlar. Ya borç kurulmuş, ilişki kurulmuş, sözleşme yapılmış. O sözleşme bitene kadar hükmünü doğuracak. Onun üzerine bile yeniden şey sarıyorlar. Yani muşamba sarıyorlar. Muska yapıp muşamba sarıyorlar üzerine. Eşin tekrar kefaletini alıyorlar. Bu kadar sağlam şey. Ama inşallah meclis açıldığında ki parlamentoyla ilişkileri çok değerli Başbakan Yardımcısı arkadaşımız Bekir Bey yürütüyor. Zaten bütün arkadaşlarımız adına ben söylüyorum, benim gibi düşünüyor. Bu konuyla alakalı bakan arkadaşlarımız, başbakanımız da dahil. İnşallah bunu en uygun zamanda bu maddeyle ilgili düzeltmeyi yapacağız. Türkiye cidden çok önemli bir coğrafyada. Üç kıtayı birleştiren bir kavşaktayız. Tarihine, derinliğine uygun bir pozisyonda Türkiye. Ve çevremiz enerji kaynaklarıyla dolu. Ülkemiz enerji koridoru üzerinde. Çok çetin mücadeleler var. İlişkilerimizi elbette ki insani ölçüden hareketle sürdürürken bu gerçeklikleri de dikkate alarak yürütüyoruz. Ve biz bu ülke vatandaşı için ne istiyorsak, komşularımız için, kardeşlerimiz için de onu istiyoruz. Türkiye'de yaşayan, bu müşterek yurdumuzda yaşayan her insanın daha huzurlu, daha müreffeh, geleceğe dair ümitlerinin daha güçlü olmasını hep arzu ediyoruz. Komşularımız, kardeşlerimiz için aynı şeyi arzu ediyoruz. Suriye'ye bakarken bu mantıkla bakıyoruz. Irak'a bakarken öyle bakıyoruz. Libya'ya bakarken öyle bakıyoruz. İlişkilerimize bu insani tarafımız renk veriyor. Böyle yürüyoruz. Ama en önemli sorunumuz terör. Bakın biz bugün burada orucumuzu açtık. Bugün şehitlerimizi defnettik. Yani kalleşçe askerlerimizi, korucularımızı öldürdüler. Düşman içimizde. Kandırılmış kişiler bunlar. Yoksa bizim kardeşliğimiz çok güçlü. Hazreti Adem'den bu yana geliyor kardeşliğimiz.
Onun için aramızdaki etnik farklılığımız kesinlikle birbirimize farklı bakmamıza, birbirimize farklı ilişki kurmamıza hiçbir zaman neden olamaz, olmamalı. Zaten böyle bir şey yok. Terörle o insanları mutlaka ayırt etmeliyiz. Elbette ki bize, vatandaşımıza, ülkemize tüfeğini doğrultmuş, silahını doğrultmuş, bunu acımasızca, gaddarca, alçakça çeken insana karşı güvenlik güçlerimiz görevini yapacak, onu bertaraf edecek. Olay bu. Diğer sorunları konuşmanın koşulu da bu. Siz güvenliği sağlamadan müzakere edebilir misiniz, konuşabilir misiniz? Bütün ilişkiler birbirine benzer. Ufak farklarla. Dolayısıyla yürüttüğümüz mücadeleyi de böyle değerlendirin. Ben dünya coğrafyasının çok değişik yerlerinde milyonlarca insan oruç açıyor. Farklı nimetlerle. Somali'yi de düşünelim, düşünüyoruz. Asya'daki dışlanmış Müslüman gruplar var, onları düşünelim. Ve elbette ki yardımlarımızı açılan kampanyalara, imkanlarımız ölçüsünde tahsis etmek suretiyle soluğumuzu, nefesimizi oralara kadar uzatalım.